Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'ndan herkese iyi bayramlar tebriki kutlaması ve bayramınız mübarek paylaşımı geldi arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuz, onu sevenlerin ve tüm izleyicilerinin, tüm sevenlerinin Ramazan bayramını kutladı ve en güzel paylaşımını yaptı. Sıla Türkoğlu'nun ve Halil İbrahim Ceyhan'ın birbirinden özel paylaşımlarını, birbirinden özel görüntülerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.